Herkese güzel ve çok zor survival oynuyoruz. Ve zorlayıcı arkadaşlar oynuyoruz. Zorlayıcı survival ve bu videoda facecam var. Oğlum bir kulaklığı takamadın. Ve yanımda Ertuğrul var. Ee, Ertuğrul'la ilk videom. Arkadaşlar bu, bu şeyde Ertuğrul'la Minecraft öğreteceğiz. Zorlayıcı. Öldüğümüz zaman seri bitecek. Zaten bu ilk bölüm ve son bölüm olacağını düşünüyorum. Ertuğrul'un şimdiden öleceğini düşünüyorum. Ertuğrul şimdi yavaştan oynamaya başlayacak. Ertuğrul ilk defa falan oynuyor yani hayatında. Ertuğrul şimdi. Şimdi mouse'u tutuyorsun Ertuğrul. Tamam, biraz konuş. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Tamam. Ee, Ertuğrul şimdi kırmaya başla. Basılı tut. Helal olsun. Şöyle yan tuşlarını ben yapacağım. Şimdi yukarıya şey yap. Aynen öylece kırıyorsun. Elinde şu W A S D'ye getir. Diğer elinde. Onlarla da yürü. Bak şöyle olacak Ertuğrul. Bekle. Şimdi burayı gösteremiyorum ama. W A S D. Şöyle tamam mı? W ile ileriye gidiyor. Bak şu space var ya, boşluk tuşu.
Evet.
Onlar zıplar. Onu biraz konuşuyor.
Tamam.
Şimdi kır, tamam mı? Kırmış ya, biraz ağaç kıralım. Ee, direkt ev yapalım ha.
Tamam.
Ev yapalım ki seri uzun sürebilsin. Ee, şimdi Ertuğrul ne yapacağız biliyor musun?
Zombi modları kapalı mı?
Alayım ben de. Abi zorlayıcı diyorum. Çocuk diyor zombi modları kapalı mı? Zombilerle savaşacaksın. Ha?
Tamam. Öyle mi?
Çocuk ikinci, üçüncü kez oynayışım. E'ye bastığında şurası açılıyor, tamam mı? Böyle arıyorsun ve çeviriyorsun çifte basaraktan. Ertuğrul şimdi ben biraz geliştireyim yani. Evde böyle şey yapamasın. Hop. Şöyle azıcık bir kazma yapayım. Şöyle taştan itemlarını yapayım Ertuğrul'un bir. Hop. Abi düştüm yola. Neyse şöyle. Biraz taş kasalım. Ertuğrul şöyle taşları kırsana. İleriye doğru. Git abi. Bak W ile de ileriye git, tamam mı?
Aşağı doğru gideyim mi şuraya?
Hayır hayır şuraya gir. Kaza kaza git işte. Alttan da kaz, alt tarafı da kaz. Bu arada kamerada inşallah çıkıyoruzdur arkadaşlar. Bu videoya tam tamına on beş like bekliyorum arkadaşlar. on beş like gelirse Ertuğrul'la çok daha güzel vloglar gelecek. Ertuğrul'la böyle daha çok e, vlog falan gelecek. Ertuğrul'la başka oyunları da öğreteceğim değil mi Ertuğrul? Zula serisine başlayacağız arkadaşlar. Ertuğrul eğer çok beğenilirse böyle otuz like, ondan sonra yüz abone, ondan sonra elli like falan. Ertuğrul ne yapacağız biliyor musun sen?
Ne beklersin onu?
Abi. <laughs> Neyse. Hani şey yapacağız Ertuğrul, düzgün konuşsan güzel olabilir değil mi yavrucuğum?
Ben küfür etmedim ki.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ee, şimdi hop.
Şöyle gidelim. Abi yeter bence. Ver şimdi sen mouse'u.
Kasasıyor.
Aa, hop. Şöyle gidelim bir. Oğlum akşam olacak, zombiler gelecek. Ne yapacaksın sen?
Hı. Öldürmekten başka şansımız var mı?
Ertuğrul ya öleceksin ya da öldüreceksin. Ya da kaçacaksın, ne bileyim bir şeyler yap işte. Allah'ım yarabbim. Hop şöyle bayağı iyi ya. Ertuğrul nasıl yani, güzel mi oyun?
Güzel.
Güzel mi? Biraz daha ifade et kendini böyle, nasıl yani, biraz daha fazla konuşsan. Heh.
Tamam.
Tamam. Oo, tamam.
Şunlar çubuk mu olta mı?
Olsa Ertuğrul gel şey tutalım. Şimdi balıklar, şimdi bu çubuk ne işe yarıyor biliyor musun? Balıklar şuradan geçince küç kafasına şöyle bir saplıyorsun, balık yiyorsun. Anladın?
Hı.
Şaka yapmıştım.
Dedirme.
Şimdi Ertuğrul gidip hayvan keseceksin, tamam mı? Şöyle vuruyorsun. Ama ilk önce biraz bence ağaç toplayalım.
Bir dakika. Bunları da koyuyor musun?
Şimdi aynen bak şuna da koyuyorsun. Bir koyuyorsun baba, anladın mı? Bak şimdi. <laughs> Ertuğrul sakin ol.
Ver.
Ah yavrucuğum. Şimdi balta yaptık, daha hızlı kıracaksın. Kafanı yukarıya doğru eğ. Ya yukarıya doğru, yukarı yukarı. Ya kim kafasını kaldırıyor Allah. <laughs> Hayır Minecraft'ta bak şöyle şey yap.
Var.
Bak gördün mü? Ulan klavyenin üstüne mouse getirdi tövbe tövbe. Ertuğrul şöyle kır, tamam mı?
Evet.
Oğlum ne acemisin, daha kulaklığı takamıyorsun. Bağır bakayım.
Aa!
Aa, güzel geliyor mu sesimiz? Neyse. Ertuğrul bak bu bitti, daha yetişemiyorsun. Şimdi şuraya git.
Ya dur.
Bak şu ağaca git Ertuğrul. Ya.
<laughs> Evet tamam.
Her çocuğa diyorum kafanı yukarı. Ertuğrul bir dakika bir dakika. Şimdi git şunu öldür.
Hı.
Eline alıyorsun kılıcı, tamam mı? Şöyle vuruyorsun buna. Koş. Koş git öldür.
Bunlar şey.
Öldür vur.
Ama
Vur vur koş. Evet aferin çocuğum sana. Evet. Şimdi bak. Ee, bence direkt evi yapalım ben şu kenara. Çünkü sen direkt öleceksin. Bakarsın ev nasıl yapılır?
acaba.
Şöyle blok koyarsın, tamam mı? Biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum ya.
Şöyle küçük bir ev.
Dur. <laughs>
Kulaklık takamıyordu.
Hop şöyle şey yapalım.
Evet, güzel.
Şuraya toplayalım mı? Ertuğrul sana kanal açalım mı? Ha?
Ne oldu?
Sana kanal açalım mı?
Olmuyor.
Yok mu?
Yok.
Ertuğrul'la kanal açalım mı arkadaşlar? Ha? Noob izlersiniz öyle noob noob hareketler yapar. Ha? Nasıl olur Ertuğrul?
Ama ben kanal açsanız ben oynayamam.
Öğreneceksin koçum benim. Çok tatlı değilmiş çocuk. Çok tatlısın Ertuğrul. Hop. Ee, şöyle ne yapacağız? Hemen yap saçını hemen.
<clears throat> Olur ya. Sanki sen yapmıyorsun.
Hadi. Abi yani yapınca alışkanlık oluyor değil mi Ertuğrul'cum?
Evet.
Bu senin suçun değil. Her zaman yapmak istiyorsun. Helal olsun la. Bu çocuğu seviyorum.
Ben beğenmiyorum.
Hop.
<laughs>
<laughs> Eşin gücün kız ya. Ana. Oğlum. Bu arada ben oynuyorum da yani Ertuğrul yavaştan öğrensin diye. Böyle sağ tık yapıyorum koyuyorum böyle değil mi?
Hı hı.
Çok güzel oldu ya. Evimiz de güzel ya. Şekil şekil. Şuraya da torpak koyak.
Yalnız beş tane kaldı şeyimizde.
Helal olsun Ertuğrul. Aferin koçunuza. Ana.
on altıyı üretsene.
Çabuk şey topla. Abi hiç hayvan yok ya. Öleceğiz bitecek var ya oyun.
Şu kumları topla, cam yapak pişirip.
Hayır, sen nereden biliyorsun bunu?
Abim demişti.
Aa bu arada abisi oyun sokağı Yusuf. La öğretti mi o sana hiç? Ha?
Ama ara bazı şeyleri.
Hmm. Abi şimdi git şunu öldür.
La kömür gidelim.
Öldür. Koş. Ertuğrul koş, kaçıyor. Koş. Koş Ertuğrul, senden hızlı koşuyor.
Zıpla ya. Zıpla.
Ertuğrul ben gidiyorum. Koş sen.
Ha, ben koşuyorum, ben vuruyorum.
Vur.
Ama
Helal olsun. Ver şimdi.
şu yeşil şey çıkıyor ya.
Hmm, ne şiş?
O ne? Öldürünce yeşil bir şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Neyse.
Ertuğrul ne diyorsun yavrucuğum?
Oğlum yeşil bir şey çıkıyor.
Hop şöyle. Şimdi Ertuğrul fırın yapacağız biliyor musun fırını? Abin öğretti mi sana? Ha?
Böyleymiş o.
Kazmayı pişireceğiz tamam mı? Çok yani izleyelim Ertuğrul. Şimdi Ertuğrul biraz da odun topla. Şöyle.
Birazdan zombilerle savaşacaksın Ertuğrul.
Bu savaşmayayım, ev yapak sığınak.
İşte biraz eğlence aksiyon olsun diye Ertuğrul. Hele lan şimdi yap, şimdi çık. Aferin. <laughs> Abi çıkmak için mouse'u bırakıyor ya. Şimdi şey yap, topla biraz daha. Ertuğrul evimiz nasıl oluyor? Küçük ama. Ne düşünüyorsun? Bu arada Trollcü Reisleri seviyor musun ha?
Küçük neyleri?
Trollcü Reisler.
Bana göre değil.
Normal sana göre değil. Arkadaşlar Ertuğrul sizi sevmiyormuş.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Ertuğrul'un gönlünü almak için.
Ama dediğini anla, anlamadım ki ne dediğini oğlum.
Şimdi Ertuğrul, Trollcü Reisleri seviyor musun?
Hı.
Trollcü Reisleri tanımıyor musun yoksa?
Seviyorum.
Hii, tanımıyor musun?
Seviyorum oğlum ya.
Ay! Ah, Ertuğrul sizi tanımıyormuş. Yakıştıramadım Ertuğrul. Evet. Şimdi şunu sağ tık yaparak ye. Bak şura var ya cambarı.
Evet.
Onu dolduracaksın şimdi. Bak helal olsun. Dedi ya çocuğa bak. Zeki çocuk. Hop şöyle üç tane koyalım. Böylece ısıtıyorsun Ertuğrul. Şimdi şu crafting table var ya, sağ tıklıyorsun. İşte burada sandık falan yapıyorsun. Anladın mı? Bence bir tane daha şey yapalım mı? Ama yetmiyor sanırsam. Aynen. Şöyle gidelim. Ne yapalım? Ertuğrul ne oluyor?
Gece oldu abi.
Aynen şu yemeği alıp saldıracağız millete, tamam mı? Şimdi
Yemekle mi saldırılır lan? Kazmayı al.
arkadaşlar ben bu video şimdi biteceğini düşünüyorum. Çünkü Ertuğrul ölecek yani. Yapacak bir şey yok.
Kazma. Kazma kazma.
Ne kazması Ertuğrul?
Kazmayı al, ben öyle yemekle öldüremem.
Ertuğrul kılıçla vuracaksın kafalarını, anladın mı? Neymiş? Şimdi Ertuğrul gez bakalım zombiler var mı?
Gezmesek, dursak orada.
Ertuğrul dur. Ertuğrul bir elinle yapacaksın, tamam mı? Bir elinle de şey tutacaksın mouse'u. Şimdi git, tamam mı?
Hoppa.
Arkadaşlar bu bir rondo açsaydık keşke, şu an bir sekiz dokuzda hani bir rondo açsaydık şey olacaktı ya. Nasıl desem ki auto jump var ya, Ertuğrul Space'e W A S D'ye basamıyor aynı anda. Ertuğrul Optifine'ı C'ye değil. Optifine kullanıyor Ertuğrul şimdi. Ertuğrul öldür şunu. Öldür.
Ama o zaman değil ki.
Ertuğrul ama yemek çıkıyor bundan değil mi? Evet. Şimdi git diğerlerini öldür bakayım. Bu arada zombiler de gelir.
Oha, şurada domuz sürüsü gördüm.
Helal olsun Ertuğrul sana. Bak o geçti, sen geçemedin. Ne yapacağız şimdi? Öldür onu. Vur vur. Vur. Ben zombiyi öldür, şeyi öldüremiyorum. Domuzu zombi öldürecektir. Çocuğa bak.
Şimdi abi gel ben bir zombi arayayım mı? Ya da sana. Hadi bakalım, Allah'a emanet git. Hadi öldür. İşte bu, işte bu Ertuğrul başardı bunu. Çocuğum bunu başardı. Helal olsun. Bunu öldürebildi. Çabuk. Şimdi Ertuğrul var. Ben zombi bulayım bir tane.
Bir tane öldür. Sonra ben öldüreyim.
Neredeler zombiler? Ana zombi de yokmuş.
Oh iyiymiş.
Zor tamam, zorlayıcı survival. Hop. Ah Ertuğrul şimdi gidip buna vuracaksın. Bu da sana. Ertuğrul geliyor. Ertuğrul vur. Ertuğrul vur. Helal olsun. Vur Ertuğrul. Üç kişi geliyorlar. Bekle burada. Geldiler mi vur. Helal olsun Ertuğrul öldürüyor. Ertuğrul vur. Evet öldürdüm birini. Koş koş koş. Ana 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 ana. Ay. Ertuğrul.
Hala bu diye ses geliyor. Vallahi hala.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Yani böyle bir bölüm süreci belliydi yani. Ertuğrul yani benim dostumdur değil mi? Can kardeşimdir.
Az önce dayak yedim.
<laughs> Ha, şimdi e, şey yapacağız yani. E, böyle Ertuğrul da eğer beğenirseniz daha çok video gelecek. Kaç like istiyorsun?
on beş gelse yeter.
on beş iyi mi?
İyi.
Ha. He, ileride kim bilir on beş bin diyeceğiz arkadaşlar sizin sayenizde. on beş bin der miyiz ileride?
Bana bağlı.
Sana bana bağlıymış. Ee, neyse arkadaşlar uzun süredir de video gelmiyor. Yani açılış yapmış olduk. Ee, gelemedi uzun süre. Bir üç hafta falan değil mi? Artık ne oldu?
Kulağım ağrıdı.
Kulağım ağrımış ya. Kulak tuttu ama. Neyse arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ertuğrul bay bay de.
Bay bay.